Yani utanç yaşıyoruz. O kadar onurumuz zedelenmiş durumda ki ne yazık ki. Yani ne anlatacağımı bilmiyorum. Sakinleşmeye çalışıyorum. İlaçlarla ayakta durmaya çalışıyorum.
Canım benim.
Yani çocukluğumuzda çok büyük yaralarla, travmalarla geçirdik. Çok ağır şeyler yaşadık. Ben çok mücadele verdim. En büyükleriydim. Başvurmadığım yer kalmadı. En büyük halama söyledim. Hala dedim böyle böyle bir şey var. Annem zaten sürekli dayak yediği için, sürekli işkence gördüğü için annem artık bu olayları kanıksamış durumdaydı. Çok mücadele verdim. Halama söyledim.
Canım benim.
Halam hemen şey dedi, sakın bunu kimseye söyleme, iftira atıyorsun sen. Ondan sonra annemden bir çare geldiğini, artık gelmeyeceğini anladım. Hiçbir çözüm bulunamayacağını, dayımların ve halamların hiçbir çare olamayacağını anladım. Bizi her türlü şeyle sınadı. Bunun ortaya çıkmaması için yani biz savcıya anlattığımız zaman o kadar ağır şeyler oldu ki yani savcı dayanamadı.
Olur.
İnanın gömleğinin düğmesini açtı, kravatını açtı. Yani siz nasıl bu şekilde ayakta durabildiniz? Dava açıldı. İddianame yani iddianame hazırlama sürecinde ifadesi alındı. Bilmiyorum gerçekten. Hemen şey diye
Tabii canım.
Haliyle.
savundu kendisine, para için yapılıyor dedi. Benim maalesef ben büyük olduğum için benimkine zaman aşımı dediler. Sonra ortanca kız kardeşimin davası ve küçük olan iki devam ediyordu. Ona, ortancaya da zaman aşımı denildi. Yani en küçük kız kardeşime sıra geldi.
Allah Allah.
Onun mahkemesi görüldü. Son 3 davadadır. Ona da şey denildi, işte çelişkiler var denildi. Mahkemeye bile katılma. 4 tane avukatı canla başla kendisini savundular. Ortanca kız kardeşim bu aşamalarda mahkeme sürecinde düğününe hazırlık yapıyordu. Ve sırf bu davadan dolayı medyaya, basına yansıdı diye nikahları yapıldı. Düğününe bir hafta vardı. Çocuğun ailesi bu şekilde televizyonlarda gördüğü için işte babası böyle yapmış bir kızı biz istemiyoruz. Çok özür dilerim, böyle kızı biz
Ay ay ay.
Tabii.
istemiyoruz dediler. Adalet karşısında cezasını çekmesini istiyorum.
Beraat kararından sonra ben ambulansla çıkartıldım. Adliyeden hatırlamıyorum bile ne olduğunu, ne söylendiğini hatırlamıyorum bile. O baba olacak adamın dört bir şey sebep uğruna, bir maddi gerçek, bir çıkar uğruna böyle hayatını alt edemez.